Herkese selam arkadaşlar, ben Yüzsüz Oyuncu. Bugün sizlere Dream League Soccer 2017'nin hem hileli hem hilesizinin nasıl yükleyebileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için abone olup bildirimleri açarsanız anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Yapamadığınız yerde yorumlardan konuşabiliriz. Yorumların hepsine tek tek bakıyorum. Hazırsak videomuza başlayalım gençler. Arkadaşlar öncelikle açıklama ve yorumda sizlere 3 tane link verdim. Biri hileli Dream League, biri hilesiz Dream League, biri de OBB dosyası. Ben hileliyi kuracağım. Linkimizin üstüne tıklıyoruz ve buradan 5 saniye bekliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra devam deyip bir kere geri geliyoruz ve sadece bekliyoruz. Şimdi sitemiz açılacak böyle. Buradan üstte arkadaşlar indirme tuşu var. Ona tıklıyoruz ve buradan ekranımızı büyütüyoruz ve buradan yine de indir butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan dosyamızı indiriyoruz. Ondan sonra ikinci verdiğim OBB dosyası linki var arkadaşlar. OBB dosyasını da aynı şekilde yapacağız. Linkimize tıklıyoruz. 5 saniye burada bekliyoruz. Bir kere devam et deyip bir kere geri geliyoruz ve bunu da yüklüyoruz arkadaşlar. Bu ikisini kesinlikle yüklememiz lazım. Eğer ki hilesiz yapacaksanız da hilesiz dosyasını da aynı bu şekilde yüklemeniz lazım arkadaşlar. OBB dosyasını her ikisi için de yüklemeniz lazım. Şimdi arkadaşlar bu da yüklensin böyle. Bu yüklenirken arkadaşlar biz de Play Store'umuzu açıyoruz ve arama kısmına girip buraya ZArchiver yazıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu uygulamamızı indiriyoruz. Ben bunun premium linkini de açıklamaya koyacağım. İsterseniz premiumunu da indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dosyamız yüklendikten sonra ZArchiver uygulamamızı açıp buradan Download yazan klasöre giriyoruz. Burada hem hileli hem hilesiz oyun dosyamız var ve OBB dosyamız var. Öncelikle arkadaşlar OBB dosyamızın üstüne tıklayıp görüntüle diyoruz ve buradaki gördüğünüz dosyayı kopyala deyip arkadaşlar buraya yapıştırıyoruz. Bunun için falan hiçbir şifre yok arkadaşlar. Direkt böyle kendisi çıkartıyor. Ve bu çıkartıldıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi com first touch games.dls3 bunu kesip Android'e giriyoruz. OBB'ye giriyoruz buradan arkadaşlar. Hemen şöyle buraya bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan en başa çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi burada dosyamız. En başa çıkıp tekrar download klasörüne girip hileli veya hilesiz herhangi birini kuruyoruz arkadaşlar.
OBB dosyası ikisi için de geçerli. Sakın unutmayın, en önemli dosyamız OBB. Her halükarda indirmeniz gerekli onu. İsterseniz mesela hilesizini indirmeyin, hilelisini indirin ama OBB dosyası her halükarda olacak. Ben hile modlusunu kuracağım. Göstermek amaçlı hileli olduğunu da. Hemen üstüne tıklayıp yükle deyip bundan sonrası yüklüyoruz gençler. Şöyle uygulamamız da yüklensin. Evet, şu anda yüklendik. Güvenlik taraması yapıyor. Bunu da yapsın. Hemen oyuna girip geliyorum gençler. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi bunu bir kardeşimiz istemişti. Abi ne olur Dream League 2017'nin nasıl yüklenebileceğini anlatır mısın bir videoda? O kardeşime de buradan hemen bildireceğim ve yorumunu da şu anda üste koyuyorum. Kardeşim, gördüğün gibi videonu çektim. Eğer ki siz de destek verirseniz ve yorumlarda istediğiniz video içerikleri olursa hemen onları da yapmaya her zaman için hazırım. Şöyle bir kaptan seçtik ve sağ üstte gördüğünüz gibi arkadaşlar 93 milyon 323 bin 264 lira paramız var ve bir oyuncu en fazla 2000 lira. Yani bu para bitmiyor herhalde zaten hem de. Bir de size şöyle hemen stadyumumu fullleyip göstermek istiyorum hilenin çalışıp çalışmadığını da tabii ki de. Eski bir oyun olduğundan arkadaşlar hilesini de bulması epey zor oluyor. Dream League Soccer 2016'nın hilesini de yapmamı istiyorsanız bu videoya 30 beğeni, sadece 30 beğeni arkadaşlar gelirse o gün akşam hemen videoyu çekip yayınlıyorum gençler. Ve gördüğünüz gibi şu anda stadyumumu da yükselttim. İstiyorsanız bir tane de maç yapalım ve oyunun içerikleri hakkında konuşalım biraz da arkadaşlar. Şöyle birkaç yeni oyuncu alacağım ve ileri hattı oyuncusu almayı düşünüyorum. Bir de 92'lik kaleci vardı orada. Onu aldım. Hemen takımıma da yerleştireyim şöyle. Ve bu arada arkadaşlar PES 2021'in ve 2025'in yüklenme şeyini isteyen arkadaşlarımız çok fazla olmuş. Arkadaşlar çok arıyorum. Kimlik arıyorum. Çin kimliği. Fakat bulamıyorum. Hani şu anda cidden çok arıyorum onu. Yani her yerden arıyorum. Böyle elime bilgisayar alıyorum. Mesela bilgisayardan bakıyorum. Telefonu alıyorum. Telefondan bakıyorum ama bir türlü bulamıyorum gençler. Buradan da maçımızı açalım. Fakat arkadaşlar moralinizi bozmak yok. Ben onu çok kısa süre içinde bulacağım. Bildirimleri açarsanız video geldiği anda bildirimini alırsınız. Şimdiden söyleyeyim ve şöyle bir gole gidelim.
Anla. Alışkın olmayınca arkadaşlar PES'te böyle bir pozisyon yaşasam yani net gol olur. Burada ilk şutum olunca hiç öyle birazcık işte öyle şeyler olmuş oldu. Şöyle hemen hızlı bir atak daha yaptık. Kaleci. Burada artık herhalde çok az vurmamız gerekiyor. Şu tane milim bar vurdum. Milim bar. Tam kalecinin kucağına gitti top. Ama iyi gitmişti. Şöyle Aduriz. Oh no. Arkadaşlar cidden ayarlaması çok zor. Kaleyi bu kadar hani mesela PES'te şutu çekiyorsun zaten otomatik kaleye ayarlıyor. Mesela sen en sağa çeviren o şuta bas, yine kaleye ayarlar topu. Bunda öyle bir şey yok. Analogla da ayarlaman gerekiyor. Birebir bakın gördüğünüz gibi hiçbir şutum kaleyi tutmuyor. Fakat işte gördüğünüz gibi gençler oyunumuz bu şekilde. Daha çok canınızı sıkmayın ben. Canınız sıkılmadan videoyu kapatalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için de işte söylediğim gibi mesela 2016'sını yüklemem için de 30 like atsanız yeter benim için. Yeni videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.